Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bahar dönemi vize hazırlık videolarımıza devam ediyoruz. sekizinci örneğimiz. Potasyum iyodür ve kalsiyum oksidin erime noktalarını kıyaslayın demiş. İkisi de iyonik yapılı bileşikler ve erime noktalarını kıyaslayabilmemiz için aralarındaki elektrostatik çekim kuvvetine bakmalıyız. Şimdi kalsiyum iki artı iyonu ve oksijen iki eksi iyonunu oluşturacak. Diğeri de potasyum artı iyonu ve iyot eksi bir iyonunu oluşturacak. Baktığımız zaman kalsiyumla ve oksijende daha fazla yük var. Yükleri daha büyük. Potasyum ve iyot yükleri onlardan daha küçük. Ayrıca kalsiyum artı iki iyonu potasyum artı bir iyonundan, oksijen eksi iki iyonu da iyot eksi bir iyonundan daha küçük. Dolayısıyla kalsiyum oksit hem daha küçük hem de daha yoğun yüke sahip oldukları için aralarındaki çekim kuvveti çok daha fazla olacak. O yüzden diyeceğiz ki erime noktası kalsiyum oksit büyüktür erime noktası potasyum iyodür. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.